Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Bravo diyoruz kendimize de. Bakalım. Dur bekle. Ben uzatmalar açık açık zaman dilimi gece. Gece karlı. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kadromu kuruyorum beraber. Evet, dört iki üç bir oynayacağım ben. Arkadaşlar. dört iki üç bir tabi. Buradan Doğukanların kanalında abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen ama lütfen abone olun. Çünkü onlar çok değerli bir kanallar. Böyle yapak. İnşallah Frankowski yeri değiştirsek. Bir de Sara ya da Lemina versin buraya. Osimhen, Morata buraya. Şimdi buradan evet, Osimhen penaltı. Serbest vuruş. Bu dur bak. Mertens eklesek sahaya. El maç başlıyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak.
Evet arkadaşlar, çok şiddetli.
Asla bilemezsin.
Evet, asla bilemeyiz.
İşte ilk düdük.
<laughs> Gabriel Sara. Gabriel Sara.
İletiyor.
Morata. Morata. Bu senin ayağını.
Tam zamanında bir müdahale.
Arda bizi
Frankowski.
Geriye taşıyor.
Aradan verdi Morata'ya, Morata. Şimdi Morata orta yaptı. Osimhen, Livakovic.
Bir kurtarış.
Livakovic.
Dombilik.
Ben de baktım.
Sola doğru
Tadic. En-Nesyri.
bir ara pası
Szymański.
Öne doğru vuruyor.
En-Nesyri. En-Nesyri. Szymański'nin önüne açılan top. Szymański. Muslera.
Emmi bizi seni çağırdılar ha.
Fernando.
Seni çağırdılar.
Muslera. Szymański. İrfan. İrfan En-Nesyri dışarıya.
Güçlü bir şut.
on yedinci dakika.
Derine doğru gönderiyor. Seçeneklerine bakıyor.
Szymański Abdülkerim kapattı.
Arkada pozisyon alıyor.
Abdülkerim, Gabriel Sara. Torreira.
Ara pası deniyor.
Eren.
İleri doğru
Çalım almaya çalıştı. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Bir faul.
Ehem, bu golü her zaman senin için atmak istemiştim. Burada da atıyorum.
Serbest vuruşu kullanıyor. İçeride.
Gol bize. Eren Elmalı şov yapıyor.
Ne çabuk lan.
Baba bak.
İşte top gidiyor.
Yusuf Enes'in.
En-Nesyri.
Ara pası gönderiyor.
Eren. Eren.
Eren Elmalı.
Çalımları atıyor. Çekiyor da topu. Abdülkerim.
Güzel okuyor.
Osimhen. Osimhen pasını vermek istedi savunma. En-Nesyri.
Mükemmel savunma.
Abdülkerim verdi Osimhen'e. Osimhen. Osimhen.
Şut.
Osimhen dışarıya. Victor. James Osimhen.
Uzun oynayarak başlatıyor.
Adam ismi Jason olsun mu?
Gerçek adı o. Morata. Çalımlarını atıyor Morata. Aradan Mertens'e. Mertens. Kaleci Livakovic. Mert Müldür.
Bu yüksek kalitede bir pas.
İrfan Can Kahveci. En-Nesyri.
Nesiri.
Harika top.
Arkadaşlar bu videoya sizden tam elli tane like bekliyoruz.
on bin.
üç bin beş yüz altı.
Güzel tek hareketleri.
beş yüz bile atabilirsiniz arkadaşlar.
Geri pas.
Çünkü her gün yavaş yavaş abonelerimiz azalıyor.
Tam zamanında bir müdahale.
Torreira. Osimhen olmadı, Amrabat. Amrabat En-Nesyri. İrfan Can, Davinson Sanchez.
Ara pası gönderiyor.
Mert Müldür.
Güzel bir
Gabriel. Heya Mert Müldür var şu an.
Gabriel Sara.
Güzel bir ara pası.
Gabriel döndü kırmızı.
Öne doğru vuruyor.
Susko.
Bir ara pası denemesi.
En-Nesyri.
Güzel bir ara pası.
Szymański. Frankowski. Morata.
İlk yarının son düdüğü çaldı.
Adam iki yılın sonu.
İlk yarı bir sıfır arkadaşlar. Eren Elmalı'nın golü var. Hem de efsane bir gol.
Maç bir sıfır ilk yarı sonu.
Evet, bir sıfır ikinci yarı başladı. Başarılar her iki takıma da. Arkadaşlar buradan söylüyoruz şu an. Bak herkes merak etmiş bu sorunu.
Ara pasını iletiyor. İleri doğru gönderiyor.
Acaba bunlar çektiği kişiler hangi takımlı bak.
İncelikle oynadı.
Bir tane Emir tabi Emir Beşiktaşlı, Doğukan Galatasaraylı tabi.
Ara pası gönderiyor.
Bugün de ilk defa ben çekiyorum yani o da Galatasaraylı. Osimhen!
Neden vurmak gerekiyor?
Az kalsın lan. Icardi.
Pası verdi Osimhen'e, Osimhen. Şut attı mükemmel ama maalesef çıktı.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Top Osimhen.
Osimhen.
Osimhen ilerliyor, pasını verdi.
Hadi Mertens yürüyor.
Dries Mertens, Dries Mertens.
Mertens, Mertens.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Mertens orta. Taç olması. Korner.
Kötü bir karar.
Ve korner.
Korner.
Arkadaşlar korneri kullanıyoruz.
Frankowski ortasını attı.
Ortaya bir ara pası.
Osimhen'in ambası direkten dışarıya.
Aman Tanrım.
Osimhen.
Evde bırakmış.
Bir tane bak Hatay Spor'la maç yapmışım.
Tutmaya çalışıyor.
Skor kaç kaç söyleyeyim mi? dokuz sıfır.
Ben de Beşiktaş'ta
Oh my god.
İşte ikisi tamamlandı.
yapmıştım bir tane takımı.
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele.
Hı. Kaç kaç yapmıştım? dokuz sıfır.
Mertens!
Gol.
Arda ben de Beşiktaş'ta bir tane takımı yaptım.
Hı.
dokuz sıfır yendim. Ben iyi oynadım o maçta.
Sahip olmayı sürdürmek istiyor.
Saniye altmış beş. Dakikamız.
Dakika altmış beş.
Abim de on iki sıfır.
Sanchez aradan Osimhen'e.
Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen.
Rakipten sıyrıldı.
Osimhen!
Şut. Mükemmel gol.
Ya sadece şarkı söylüyoruz ya.
Skor şu anda iki sıfır.
Gol. Gol ve Gabriel Sara.
Gabriel Sara.
Gabriel Sara.
Gabriel Sara.
Gabriel Sara.
Gabriel.
Sara.
Az farkla kaçırdı.
Bu pis senin bu.
Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Vuruş çok
Arkadaşlar bak şimdi bir gol atacağım var ya. Herkesin gözü açık kalacak.
Maç iki sıfır.
Aynen.
Galatasaray önde.
Emir sana bir gol göstereceğim var ya, onu asla göremem.
Berene
Unutmam.
Mario Lemina.
Icardi olmadı. Mükemmel.
Livakovic.
bir iş çıkardı.
Dominik'te çok kötü. Dünyanın en kötü kalecisi diyenler yoruma yazsın. Livakovic dünyanın en kötü kalecisi yazan olan kişiler yazsın.
Morata. Fener'e de buradan selamımı verdi, gol Osimhen.
Gol.
Selamımı veririm, bana göster, beni göster. Selamımı veririm.
Hmm.
Selamım dedi sağlam sigorta.
Hmm.
Rahat ol, rahat ol, hiç kimse korkmaz. Delikanlı dedin hiç kimseden korkmaz.
Arda.
İşte top gidiyor.
seksen altıncı dakika. Torreira.
Lucas Torreira.
Torreira pasını verdi.
Ne güzel bir pas bu.
Ama olmadı.
Aman aman, harika bir pas zaten.
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Osimhen.
Abdülkerim.
Vuruyor.
Yusuf, Yusuf Enel.
Kazandıkları için
Eee söyleyemedim arkadaşlar. Yusuf En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri.
ara pası gönderiyor.
Pas. Osimhen.
Osimhen hadi.
Osimhen ilerliyor ve
Çek çek. Bir şut çekmek istiyorum da.
Verecek alan arıyor.
şut.
Ve gol!
Değil.
Maç bitti.
Dominik Livakovic ve üç
üç sıfır.
Beni göstersene.
sıfır.
Evet arkadaşlar, gerçek dünyadaki gibi üç sıfır ağlamayın.